Arabesk müziğin unutulmaz sesi Ferdi Tayfur'un cenazesi İstanbul'da düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Törende binlerce hayranı, siyasetçiler ve sanat dünyasının en ünlü isimleri hazır bulundu. Ancak cenaze töreni sadece duygu yüklü anlara değil, beklenmedik olaylara da sahne oldu. Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazı öncesinde ibadet için camiye giren bazı hayranlar çıkışta ayakkabılarının çalındığını fark etti. Şaşkınlık yaratan bu durum sosyal medyada geniş yankı buldu. Hayranlardan biri, Ferdi Baba'nın hatırasına bu da feda olsun diyerek yaşananları özetledi. Sanatçının vefatıyla birlikte özel yaşamına dair bilinmeyen detaylar da gün yüzüne çıktı. Uzun yıllardır Marmaris'te yaşayan Tayfur'un burada önemli bir servet biriktirdiği iddia edildi. Necla Nazır ile Olmaz Olsun filmini çekerken hayran kaldığı Marmaris'te zamanla çok sayıda taşınmaz edinen Tayfur'un içmelerden Cennet Adası'na kadar uzanan mülklerinin listesi konuşulmaya başladı. İddiaya göre Adana'da onlarca daire, İstanbul'da ise villalar ve evler de sanatçının yatırımları arasında yer alıyor. Yerel halkın Marmarisli Ferdi Baba olarak andığı usta, sanatçının sadece mal varlığı değil, aile içindeki karmaşık ilişkileri de gündeme geldi. Dört farklı birliktelikten beş çocuğu bulunan Tayfur'un yıllar boyunca gözlerden uzak kalan bazı çocukları cenazede ilk kez görüntülendi ve sanatçının büyük oğlu Timur Turan Bayburt'un yıllar önce babasına böbreğini bağışlayarak onun hayatını kurtarmış olması yeniden hatırlandı. Ayrıca kızı Tuğçe Tayfur'un müzik kariyerindeki başarıları, küçük oğlu Ferdi Taha'nın gözlerden uzak yaşam ve anneleriyle olan ilişkileri de sosyal medyada tartışma konusu oldu. Ferdi Tayfur'un vedası sadece müziğiyle değil, arkasında bıraktığı hikayelerle de uzun süre konuşulacak gibi görünüyor.